Can't you see? It's easy as a one, two, three. I'm talking about you and me. I'm talking about love. I bet you find it's on everybody's mind. What makes us one of a kind? I'm talking about love. It doesn't matter where you travel, you are sure to see miracles unravel with L O V E. Listen here, the message is loud and clear. Can't help what I feel, my dear. I'm talking about love.
Sonsuz Muhabbetler'de yeni bir bölümdeyiz. Muhabbetimiz de devam ediyor e, Celalettin Usta'yla. E, Sufiler hep şöyle algılanıyor. Dünyadan elini eteğini çekmiş, kopmuş hayattan.
Hmm.
Sadece bir yere girmiş, bir mağaraya ya da ne bileyim bir yere dergahına kapanmış. Hayattan kopuk gibi algılanıyorlar. Ama bunun böyle olmadığını siz daha önce çok güzel ifade etmiştiniz. Bunu bir defa daha e, ifade etmemiz gerekiyor. Sufi adam, yani Sufi hayattan elini ayağını çekmiş insan mıdır? Yoksa hayatın içinde midir direkt?
Hayır canım. Hayatın içindedir. Öyle bir dünya yok. Yani insanlarla beraber. Hazreti Pir ne diyor? Kendinde kaldığın müddetçe bir damlasın. İnsanlara karıl. İnsanlarla bir ol. İnsanlarla bir olursan diyor, ulu bir deniz olursun. Yani insanların hayatlarının içerisinde bir mağara, bir dağ dönemi olabilir ama en sonunda şehre inecek ve o öğretiyi insanlarla beraber şehirde yaşayacak. Hayat devam ediyor ve her şeyimizin olması lazım. Yani faturalar devam ediyor, kiralar devam ediyor, iş, güç, ondan sonra her şeyimiz var. Hacı Babam öyledir de oğlum, para kasada, çocuk okulda, hanım evde, araba garajda olacaktır. Gönlünüze bir şey koymayın. Her şeyimiz olacak ama yerinde olacak. Ne diyor Hazreti Pir? Su geminin altında olursa yüzdürür. İçinde olursa batırır. İçimizde taşımayacağız.
Hmm.
Hayat devam ediyor. Çalışacağız, çabalayacağız, bir şey yapacağız ama hayatımızı idame ettirmemiz için bunların hepsi gerekli ama bu varlık gemimizin dışında, altında olacak yüzebilmemiz için. İçinde olursa ne olur? Gemi batar.
Hmm.
Hacı Babam öyledir diyor. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmayınca dedi. Yani bu içeriği efendim temiz tutacağız.
İşte önceden de laf bir söz vardı. Elin kârda, gönlün yarda olacak. Yani ticarette yaparken başka bir şey de yaparken görüntü olacak ama bağlantıyı kesmeyeceksin.
Hmm.
Yar nedir? Allah'tır. Sevgili nedir? Allah'tır yani. Değil mi? Ee, bunu anlattım ama tekrar anlatayım önceden. Böyle bir odada oturuyorduk Hacı Babam'la yıllar önce. Üç tane genç. Hacı Babam dedi ki bu oda kaç kişi alır dedi. Biz de tabii kalkülatörü çalıştırdık. Efendim otuz kişi, yirmi kişi, işte iki kişi sobanın arkası, bir kişi kapının arkası derken efendim dedik altmış kişi alır bu oda. Dedi ki oğlum ikiniz dışarı çıksın. O da çok kalabalık oldu. Allah kapının önünde kaldı. İçeri giremiyor doluluktan. Yani gönüle almayacağız bütün bunlar. Her şeyimiz olacak ama gönüle almayacağız. İnsan şunu yapar, Allah'a taşıyormuş gibi davranır ama aslında kapının önüne koymuştur onu, bilmez. İç dünyasındaki o, affedersin, çöplükler, efendim böyle her şeyi doldurur o diye, her şeyi doldurur, hiçbir boşluk bırakmaz. Ve o kapının önünde kalır adeta, içeriye giremez. Ee, her şey hayatın içinde. Hayatın içinde olmayan bir şey, yani dağda yaşamak daha kolay olan. O hikayeyi de anlatayım. İşte dağda bir çobanla şehirde bir bayan ayakkabısı satan evliya. İkisi de evliya. Dağdaki çoban demiş ki şu şehirdeki arkadaşım bir ziyarete gideyim. Geçiden sütü sağmış, bir de bohçaya çıkılamış sütü böyle. Asasının ucuna koyuyor, şehre geliyor. İşte selamlaşmışlar, oturuyorlar falan, güzel sohbet ederken bir tane bayan girmiş müşteri içeriye. Tabii ayakkabı deneyecek falan, tam ayakkabıyı denerken bacağı biraz açılmış. Dağdaki evliyanın gözü hemen ilişiyor. Gözü ilişir ilişmez asanın ucundaki o çıkının içindeki süt damlamaya başlamış. Ha demiş, dağda evliyalık şehirdeki evliyalığa benzemiyor. Yalnız kalmak, öyle miskin yaşamak zaten yok dervişlikte de bu, bu işin basit tarafıdır yani. İnsanlarla hemhal olmak, onlarla beraber yaşamak. Burada bir tek şu var, ölçü nedir? Biraz önce dedim her şeyimiz olacak. Orada şu soruyu soracağız, kral kim sorusunu. Yani para insana hükmediyorsa para kral olmuştur, insan köle. Eğer zaman insana hükmediyorsa zaman kral olmuştur, insan köle ki şu anda büyük şehirlerdeki en büyük olaylardan bir tanesi bu. Herkes insan, insan, bütün insanlar zamanın esiri, <clears throat> köle.
Zaman insanların eline bir şey vurmuş, pranga arkasından götürüyor. Aslında öyle değil. İnsan bunu kendi yapıyor. Ama öbür türlü bir ayakkabı için bir alışveriş merkezinde üç saatte zaman ayırabiliyor yani, değil mi? Bu biraz insanlar farklı bir orada şey var, oyun var. Kral kim sorusunu soracağız. Eğer sen zamana hükmediyorsan, sen paraya hükmediyorsan, sen efendim makama hükmediyorsan, kral sen olduğun müddetçe o geminin içine su asla girmez. Bunun ölçüsü budur. Ve insan bunu birazcık özüne dönse anlar kimin kime hükmettiğini. Kimin köle, kimin kral olduğunu bilir yani. Bununla ilgili Büyük İskender'in bir hikayesi var. Büyük İskender her ülkeyi fethettiğinde sorarmış. Buranın bilgesi kim diye. Yine bir ülke fethetmiş, demişler ki dere kenarında bir ihtiyar var. Yaşlı bir adam, buranın bilgesi o. Askerlerini gönderiyor, kapıyı çalıyor. Adam çıkmış işte tahta eski bir kulübe. Diyorlar ki Büyük İskender bu ülkeyi fethetti. Yeni kralım seni saraya davet ediyor. Yok demiş, ben burada bir tane kral var, o da benim, başka kral tanımam burada demiş yani. Ya ihtiyar demişler, kanına mı susadım, Büyük İskender şakası yok yani. Kral benim demiş, ben gitmem hiçbir yere. Askerler dönüp bunu İskender'e söyleyince İskender hışımla atına biniyor ve şu diyor, kralı bir de ben göreyim. Geliyor, kapıyı çalıyor, çıkıyor ihtiyar kapıya. Ey diyor ihtiyar, ben diyor Büyük İskender, ülkeler zapt eden, işte atın ayakları altında ülkeler dürülen İskender. Sen diyor şu küçük kulübende mi krallığını ilan ettin? Bu baraka tahta. Ha? Ey İskender diyor, sen isteğinin, arzunun ve hırsının esiri oldun, ülkeler fethetmeye çıktın. Oysa diyor istek, hırs ve arzu benim esirimdir. O yüzden kral benim. Yani orada köle kim, sana hükmeden ne, onu bilirse insan, kralın ve kölenin kim olduğunu bilir. Sen arzunun, isteğinin ve hırsının esiri olup atına binip ülkeler fethetmeye çıktın. Oysa istek, arzu ve hırs benim kölemdir ve bu yüzden kral benim. Yani <sighs> insan bazen kendisiyle baş başa kalmak için bir inzivaya, bir şeye çekilebilir ama olay insanlarla beraberdir. Evet.
Yaşamın içinde, hayatın içinde.
Hayatın içinde. Evet.
Peki şu aklıma geldi yine. Şu anda e, sizin e, dükkanınızın içindeyiz ve e, burada çok güzel keçeler vardı. Yolunuz keçeyle nerede kesişti? Mistik boyutunu sormayacağım.
Tamam, aman onu sorma.
Mistik boyutunu sormayacağım.
Keçenin mistik boyutunu sorma.
Nerede, nerede bu hikayenin neresinde başladı?
Evet, şimdi ben semazenlik vardı işte biraz. Ee, babam keçeci. Çok eskiden. Sonra babam dedemle yapmışlar bu işi. Keçeciliği.
Askerden geldikten sonra babam biraz daha kapitalist düşünmüş ve hallaçlığa geçmiş. Hallaçlık da bu keçecilere malzeme hazırlama biçimidir. Bizim de çocukluğumuz keçeciler içinde geçti. Genlerimizde de var tabii biraz. Önceden dergahlarda mesela ne oluyordu? Bir e, nevniyaz, muhip diyelim. İşte sema öğrenir. İstidadı varsa musiki öğrenir. Mesnevi öğrenir. Yabancı dil öğrenir. Yani bu donanımdır yani. Tabii biraz da benim genetik özelliğimden olsa gerektir. Ben de semanın yanına güzel bir estetik bir şey olsun dedim yani ve küçüklüğümden beri bu derviş sikkeleri, keçeden yapılan derviş sikkeleri hep ilgimi çekerdi. Derviş sikkesiyle başladık. Fakat daha sonra öyle bir hale geldi ki pek çok şey çıktı ortaya. Biz burada elliye yakın ürün yapıyoruz. Yani şallar, şapkalar, çantalar, yelekler, aksesuarlar, derviş taşları, bir sürü şey. Yani ben bunu iş olarak görmedim hayatımın hiçbir zamanında. Beni dinlendiren, hobi gibi, aynı zamanda geçimimi sağlayabildiğim bir iş bu. Ama keçe yapmak, yünle uğraşmak insana farklı şeyler katıyor. Bunu keçenin mistik boyutunda anlatıyordum. Yani bundan da istifade etmedim değil. İşte çok az suf yün, sufi yünden elbise giyenler, işte yünün kendi yapısı, insanı rahatlatıcı yapısı, pek çok şey. Ve sufiler de zaten yüzyıllar içerisinde keçeyle yünle bir diyalog kurmuşlar. İşte şey öğrenmişler, yolu öğrenmişler yani. Ve keçe yapımı yolu öğrenmemde bana da fayda sağladı. Yani dediğim gibi bu bir iş değil benim için. Bu benim bir yaşam biçimi.
Eyvallah.
Evet yani işte dedik sema ediyoruz, bir de sikke yapalım. O, o bir tuzaktı. Ondan sonra tabi buralara kadar geldi iş yani. İyi ki de gelmiş.
İyi ki de gelmiş.
İyi ki de gelmiş yani.
Ee, peki bunun hikayesini aslında anlattınız ama Hazreti Pir'le yolunuzun kesişmesi, hani o e, İrşat kitabındaydı.
Hmm.
Oradan başladı, sonra daha mı derinleşti?
Onlardan sonra tabii bu sorular çoğalınca, yaşta büyüyünce seyahatler başladı. Yurt dışı seyahatleri. Yani işte dedim ya bu muammayı nasıl çözeceğiz? Pek çok seyahat yaptım. İşte Uzak Doğu mistikler, San Francescanlar, işte Gurdjieff, İsrail'de biraz Kabala deneyimi, Çiştiler. Yani pek çok insanla beraber oldum. Yerli yabancı pek çok master gördüm. İşte onlarla beraber yaşamaya gayret ettim. Ve tabii <clears throat> pardon, bunların hepsi <clears throat> hepsinden bir şeyler öğreniyorsunuz. O, o tecellinin farklı yansımalarını seyrediyorsunuz. Hayran oluyorsunuz. Ama dediğim gibi bitmeyince, çözülecek şey bitmeyince de tekrar evinize, yuvanıza dönüyorsunuz. Yani benim hep gönlüm buradaydı. Yani Hazreti Pir'deydi mesela. Her seyahate çıkacağımda gelir dua ederdim. Pirim derdim, benim aklım yarım, ne yaptığımı bilmiyorum, nereye gittiğimi bilmiyorum. Lütfen beni koru kolla gözet. Yani o tarafları gezerken merkezim yine buradaydı. Hazreti Pir himmetiyle seyrettirdi yani bana bütün bunları. Ve güzel şeyler yaşadım. Güzel dostluklarım da oldu. Hala devam eden dostluklarım vardır mesela. Ee, bir arayış bu.
Çılgınca bir merak, çılgınca bir istek olmalı ve çılgınca bir cesaret olmalı insanda yani. Ben hatırlarım bazı seyahatlerime cepte metelik yokken gittim yani. Düşünebiliyorsun, maceralar yani böyle. Ama hepsinin, hepsi bana bir şeyler kattı tabii. Onlar yaşandıktan sonra oluyor zaten. Şimdi buraya birileri gelir. Efendim ben Hindistan'a gideceğim, ben işte falan yere gideceğim. Oraya git derim, git aman git, bir yorul yani. Çünkü oraya gitmeden ne anladıysan anlat kabul etmeyecek, görecek, yaşayacak, ondan sonra gelecek ve ondan sonra olacak yani. İşte o Hint atasözü öyle söylüyor. Eğer seyahat eder, gezer, dolaşır, ararsan bir usta, bir guru, bir aziz bulursun. Ama sessizce oturursan bir usta, bir guru, bir aziz olursun diyor. İçinde aktif enerjisi olan insanı oturtamazsın. Bu aktif enerji ne yapacak? Yoracak onu. Deneyimler yaşayacak, bilecek, kitaplar okuyacak, bilmem neler dımbıdı dımbıdı dönemi diyorum ben ona. Bütün bunların gayesi yormak onu zaten. Bunlardan bir şey çıkacağı yoktur yani. Ama başka türlü yorulma şansı da yok. Yolun gereği bu. Yorulduğu zaten zaman zaten yuvaya dönecek ve oturacak.
Benim yaptığım gibi işte dünyayı gez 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 ondan sonra Anadolu'ya dön.
Tabii. <coughs> Yol bu. Yol bu.
Yol bu. Bir ara verelim, muhabbetimize devam edelim. Sonsuz muhabbetler devam ediyor. Şimdi e, hep böyle e, Sufizm ve Mevlana akla geldiğinde hep hiçlik, yokluk, işte bir tevazu hali, hep bunlar vardır da bu gerçekten e, insan zihninde takılıyor.
Hmm.
Hiçlik nereye kadar, varlık nereye kadar? Nereye kadar hiçim, nereye kadar e, varım? Ben gerçekten var mıyım? Ne kadar varım? Ne kadar yoğum? Hep buralarda geziyoruz. Yani hiç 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 nedir bu hiç? Kollarımıza dövmeler yaptırıyoruz.
Güzel.
Duvarlara resimleri asıyoruz.
Hazreti Mevlana diyor ki her şey yokluktan var olur.
Tarla siyahtır, kahverengidir, yoktur. Sonra ekim biter. Çocuk her gün okula gider. Derse girer, sınava girer, bir şey yapar, hiç yok hükmündedir. Değil mi? Madalya takmazlar. Ama sonunda doktor olur. Bu yokluk varlığı doğurur. Her şey yokluktan başlar. Yani o yokluk doğurur varlığı. Hiçlik daha başka bir kavram. Ee, hiçlik, biraz önce söylediğim gibi bilememenin zevkine vardığı zaman oluyor. Üst nokta. O zaman ne oluyor? Yine Hazreti Pir onu şöyle söylüyor. Bir anne baba iki üç yaşındaki çocuğunu diyor şöyle koltuğun altına alır, havaya kaldırır. O oğlum kızım ne kadar büyümüşsün, beni bile geçmişsin der. Çocuk anne babasını geçmiş gibi yukarıdan bakar. Fakat aynı zamanda onun iki el arasında olduğunu da bilir. Hiç olan insan teklifsiz olur. Yani baba der ki beni de geçmişsin. Çocuk geçmiş gibi sevinir ama iki el arasında olduğunu bilir. Teklifsizlik hali bu haldir. O der ki sensin ey kulum. O da der ki sensin ey Rabbim. Teklifsizlik hali. İşte o zaman peygambere söylediği gibi sana da söyler. Hasan bu alemi senin için yarattım diye. Bu üst bir nokta. Fakat işin aslı yokluktur. Yokluğa bürünme. Ondan sonra var oluyor her şey. Yani ben var mıyım, yok muyum? Biz yok olan varlarız aslında. Yani eğer illüzyonist bir görüntüye varlık diyorsan bu hiçbir şey değil. Öyle değil mi? Et, kemik, işte duyular bilmem ne. Bu varlıktan maksadımız bu değil yani. Hazreti Mevlana diyor ki Allah her bir kulunu o kadar çok sever ki eğer ölmesi mümkün olsaydı her bir kulu için ölürdü diyor. Ama onun ölmesi mümkün olmadığına göre onun huzurunda sen öl. Ölmek ne demek? Onun huzurunda nasıl ölünür? Biraz önce söyledim, aktif enerjinin sıfırlanması demek. Korku, endişe, istek, arzu, düşünce, arayış, deneyim. Bunların hepsi aktiftir iç dünyamızda. Hepsinin ben uzantıları vardır bunların. Varlığımıza, e, varlığımızdan uzantılar bunlar bazen korkutur, bazen sevindirir. Ve bunlar bizde olduğumuz müddetçe bu medcezir devam eder. Ama aktif enerji sıfırlandığı zaman ölme noktası, yok olma noktası olunca geriye kalan nedir? Sadece odur.
Sıfırlanma bu geminin altına serilmesi hali değil mi?
Evet. Ama, ama bu fiziksel ölme değil. Mesela öyle bir insan nasıl yaşar bu alemde? Aslında öyle bir insan bu alemde yaşamaz. Biz sadece onun gölgesini görürüz. Yemek yiyor gibidir, tuvalete gidiyor gibidir, affedersin, çalışıyor gibidir, ağlıyor gibidir, gülüyor gibidir. O anlayışta, bilişte, görüşte, duyuşta, sezgide, histe, o meleklerden üstün denilen boyut var ya, orada yaşar. Orada yaşar ama beşer vasfını da terk etmez edepten, sadece şu çuvalı sürükler. Vakti gelene kadar. Tamam mı?
Çok farklı şeyler anlayabilir bir olaydan, kavrar. Mesela bir tane anlatayım. Nasıl bir anlayış elde ederler onlar? <clears throat> Açıklayabilmek için. Önceden yılbaşlarında dansöz çıkardı televizyonda. Siyah beyaz Nesrin Topkapı. Herkes de onu beklerdi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi burada bir Haydar amcamız var yeni mahallede. Muazzam bir insan. Bektaşi Mevlevi. Efendim. Hmm, edep abidesi. Ben yüz yirmi yaşında Hakk'a yürüdü. Roman deriz biz yani, Romenlerden. Bir gün yılbaşı gecesi Nesrin Topkapı çıkıyor televizyonda. Haydar amca da bakacak ona. Torunu Muhammed'den dinledim ben bunu. Torunu hemen gidip televizyonu kapatmak istiyor. Oğlum ne yapan Muhammed diyor, çekil televizyonun başından. Dede diyor, yani herkes sana hürmeti diyor. İşte sen Mevlevisin, Bektaşisin, bu sana yakışır mı? Dansöz işte diyor yani. Muhammed diyor, oğlum diyor. O zaman Türkiye nüfusu otuz milyon diyelim. Hangi evliya şu otuz milyon insanın beş on dakikalığına gamını, kederini bir alır oğlum diyor, söyle bana. Bu kadın evliya diyor. Tamam mı? Bak bakış açısına bak.
Çok iyi.
Onlar bizim baktığımız gibi bakmaz. Onlar bizim anladığımız gibi anlamaz. Düşündüğümüz gibi düşünmez. Hissettiğimiz gibi hissetmez. Onların sadece çuvalı gezdirir onlar. İşte ölmek öyle bir şeydir. Tamam mı? Ama o daha üst bir boyutta yaşar. Ruhen, idraken. Tamam mı? Ama nedir? Aktif enerjisi bitmiştir. Ölmeden önce ölmek böyle bir şeydir. Yoksa git kendini bir kuleden at anlamında değil yani. İnsanlar öyle anlıyor. Ölüm öyle bir şey gibi geliyor. Değil. Ölüm sana sonradan yamanmış şeylerden senin kurtulmuş olman demektir.
Hmm.
Sıfatlardan kurtulmuş, duygulardan kurtulmuş, korkulardan, hatta sevinçlerden kurtulmuş. Anlatabildim mi? Böyle merkezini bulduğun an ölmeden önce ölmüş olursun. Ölen beden değil, sana sonradan eklenen şeyler, yamanmışlıklar. Anlatabildim mi? Sen orijinalliğin zaten ölmüyor.
Eyvallah.
O ego ve ben kökenli ölüyor yani, onu öldürmek.
Eyvallah.
Hı.
Son sorum da şu olsun. Ee, onunla iletişim.
Hı.
Hani o ee, çok güzel bir dua öğretmiştiniz bana. Hani ee, hani bu dua ve iletişim konusunu bir de açmak istiyorum. Çünkü seyreden
Ne, ne demiştim ki?
ben bir şey yapmak yapılması gerektiğinde ya da edilmesi gerektiğinde ya da o noktada Rabbim ben yapmayayım lütfen Sen yap, ben seni seyredeyim.
Hı. Bu duanın bir altyapısı olur ama. Öyle hırpalanın, hırpalanın, hırpalanın. Her taraftan tokadı yersin. Aciz içinde oturursun. İnsan ne zaman dua eder? Ne zaman iletişime geçer? Aciz içindeyken.
Evet.
İnsan güçlüyken Allah çok aklına gelmez pek.
Evet.
Böyle ne diyor Hazreti Mevlana? Her taraftan yıkılıp viran olan anlar biz. Güvendiğin dağlara karlar yağar, koca koca adamlar devrilir, bütün putların kırılır, elsiz ayaksız oturursun, ondan sonra dua edersin. Duanın bir altyapısı olması lazım iletişim noktası.
Hmm.
Ondan sonra söyleyeceğim tek şey, Allah'ım ben yoruldum, ben yapacağım dedim olmadı, lütfen sen yap. Artık ben seni seyretmek istiyorum. Benim zaman içerisinde farklı dualarım vardı. Mesela bir zamanda şöyle dua ederdim. Allah'ım lütfen beni bütün imtihanları kaybetmiş sayıver. Ve bana merhametinle muamele et.
Hmm.
Onun huzurunda ne, şimdi derler ya bazıları işte imtihana geldik diye. Ne imtihanı kazanacağım ki ben onun huzurunda? Güç kuvvet onda, kudret onda, ayın onda, oyun onda, hepsi onda yani. Değil mi? Ne şan onda, şöhret onda. Ben ne kazanacağım ki? Beni daha imtihana sokmadan peşiyle kaybetmiş say. Bana merhametinle muamele et. Bu zaman içinde yine başka bir duam vardır. Allah'ım hayatıma kattığın bütün güzellikler için sana teşekkür ediyorum. Bana dokunduğun için sana teşekkür ediyorum. Allah dokunuyor çünkü bize her an. Yaptığım kabahatler, kusurlar için de af diliyorum. Çünkü iyilikler, güzellikler ondan, kabahatler, kusurlar bendendir. Adem ne dedi? Nefsimize zulmettik. Şeytan ne dedi? Azdırışığın hakkı için dedi. İyilikler ondan, kabahatler, kusurlar benden. Ne olur elini üstümüzden çekme, dokunuşunu eksik etme bizden. Ha. Ve eğer son nefesimizde sevgilimiz, işte ben Mevlana'yı seviyorum, sen filan seviyorsun, büyükler bize önder olmuş, yolumuza ışık tutmuş insanlar, neşelendiğimiz, muhabbet aldığımız, varlık kaynağımız, değil mi? Yani bir Mevlana'sız bir hayat düşünülemez yani, değil mi? Olmasaydı perişan olurduk. Hep onun dedikodusunu yapıyoruz. Yediğimiz, içtiğimiz dedikodumuz hepsi o yani. Aklıma bir şey geldi. Ee, Mevlana'nın oğlu Sultan Veled Efendimiz Hazreti Mevlana göçtükten sonra vaaza şöyle başlarmış. Eminim, senedim, mutemedim, varlık sebebim, güvencim, babam Mevlana Celaleddin Hazretleri şöyle buyurdu diye. Düşünebiliyor musun? Yani nasıl? Olmasaydı ben olmazdım zaten demek bu yani.
Değil mi? Ne yapıyor? Bir de o sevgilimiz eğer lütfedip gelip son nefesimizde bizim ruhumuzu alırsa biz kutlu, şad ve mesut oluruz. Ne diyor Hazreti Pir? Bizim sevgilimiz bir can alırsa yüz can bağışlar. Güzel bir alışveriştir bu. Bir can alırsa bizim sevgilimiz yerine yüz can bağışlar. İletişimde bazı aksaklıklar oluyor. Şimdi bazı dualar edilir. Gönderdiğin adreste Allah bulunamadı diye geri gelir. Çünkü puta gider. Tamam mı? Allah'a inanmak dille söylemek tamam da yani gerçek anlamda mektup gider. Bulunduğun adreste istediğin Allah yok filan put oturuyor. O yüzden adresinde bulunamadı. Osho'nun güzel bir sözü vardır. Dua kozmik şikayet kutusudur der bazen. Allah'ım niye onu öyle yapmadın, niye bunu böyle yapmadın, niye Müslümanlara şöyle etmedin, işte ben fakirim, niye bana para vermedin? Bu da bir şikayet kutusu. Bu dualar da sıkıntılı dualar. Bir de dua etmek için Hazreti Allah diyor ki Musa Aleyhisselam'a, yine Tur Sina'ya gidiyor bir gün Musa Aleyhisselam. Allah'ım diyor, sana nasıl dua edeyim? Ey Musa, bana temiz bir ağızla dua et diyor. Ey Allah'ım diyor, ey Allah'ım temiz bir ağız nedir? Ey Musa, sen birine iyilik edeceksin, o sana kötülük edecek. Sen birine iyilik edeceksin, o sana kötülük edecek. İyilik edeceksin, kötülük edecek. En sonunda iyilik ettiğin adam saçını başını yolacak ya, diyecek ki ben bu adamla hep kötülük ettim, bu adam bana iyilik etti, gideyim şundan bir özür dileyeyim artık ya. O adam senden özür dilemek için geldiğinde ona şunu söyle: lütfen benim için dua et. Temiz ağız gene Musa'nın ağzı değil. Özür dilemeye gelen adamın ağzı. Duanın bir altyapısı olmalı. Allah bazı duaları merhametinden kabul etmez. Şimdi biz bir şu divanda oturuyoruz rahat bir şekilde. Ben isterim ki Allah'ım bir divan daha ver. Ya bunun üstüne bir divan daha koysak böyle rahat oturamayız yani. Değil mi? Bilmeyiz. Çocuk gibi düşün yani. Bir ev alır, bir ev daha alır, işte kiraya verir, oraya yapar, artık içine girer ev. Allah bilir bundan rahat olmayacağını, comfortable olmayacağını, düzeninin kaçacağını, psikolojisinin bozulacağını, tamam mı? Kulum der, bak böyleyiz. Ondan sonra biz de bağırırız, Allah'ım benim duamı niye kabul etmiyor diye. Değil mi? Dua çaresizken ve bütün putlar kırıkken ve altyapısı olmuş bir dua. Böyle ama Allah bizi her an duyuyor, biliyor, görüyor, dokunuyor. O çok önemli. Bize dokunduğu için biz hareket edebiliyoruz, yaşıyoruz. Allah insandan çekildiği zaman ne oluyor? Götürüyorlar, mezara koyuyorlar. Öldü diyoruz. Ve hatta öldükten sonra da cenaze namazı kılıyoruz, değil mi?
Evet.
Yani bir ölüyü koyuyoruz, hepimiz ayakta saygı duruşudur gibi dua okuyoruz. Aslında bu nedir?
Allah'ı taşıdığı için beden bile şereflenmiş oluyor elli altmış sene yani. O et ve kemik de şerefleniyor ve biz ona son görevimizi yapıyoruz o anda yani. Değil mi? Et kemik onu taşıdığı için şerefleniyor insan olarak yani. Her an görüp duyuyor. Bizlere merhamet eylesin, bizlere affeylesin, elini üstümüzden çekmesin. Yani af, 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 merhamet, merhamet, merhamet. Yapacağımız iki şey. Şükredeceğiz, teşekkür edeceğiz. Şükredin nimetimi artırayım diyor. O sözünden dönmez. Ve de isyanlarımız, kabahatlerimiz için. Hani çocuklar olur ya böyle bir kapı açlar, babasının annesinin yanına gelir böyle hafif masumane, biraz da böyle onların gönlünü çalacak bir şekilde şey yapar ya, sokulur ya böyle. İşte bizim gideceğimiz başka bir yere, onun koltuğuna sokulacağız böyle yani, affetsin diye. İşte böyle Hasancan.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
Çok muhabbet baldan tatlıdır derler ya. <laughs> Doyum olmuyor.
Ben bunlara işte şey diyorum, mistik dedikodu diyorum. Yani başta söylediğimiz gibi bu da değildir, o da değildir ya da bir şarkı var, öyle de güzel, böyle de güzel değil, değil mi?
Dedikoduya.
Ne budur ne odur. Hem de odur hem değildir yani. Bizlere merhamet etsin, başka bir şey yok.
Amin.
Amin. Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler bu muhteşem muhabbet için.
Sağ olun. Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ olun.
<sighs> Sonsuz muhabbetler devam edecek.
Can't you see? It's easy as a one, two, three. I'm talking about you and me. I'm talking about love. I bet you find it's on everybody's mind. What makes us one of a kind? I'm talking about love. It doesn't matter where you travel, you are sure to see miracles unravel with L O V E. Listen here, the message is loud and clear. Can't help what I feel, my dear. I'm talking about love.